Hülya Avşar'la ilgili bir haber vardı hocam.
Hı hı. Hayırdır inşallah.
<laughs> Şu şekilde göstereyim. Tefekkürleri olmuş. Şöhretin insan ahlakında oluşturduğu tahribatı Hülya Avşar'ın e, anlattığı sözleri, bazı tefekkürleri şu şekildeydi. İnternet sitelerinde vardı. Şöhret olan insanın önce havaya girdiğini, aldanıp şımardığını, sonra yavaş yavaş saygı ve sevgiyi kaybetmeye başladığını, ailesini, yuvasını kaybettiğini söylemiş. Şöhretin zamanla insanın maneviyatını tamamen alıp geriye sadece maddiyat yerine kaldığını, kişi her güldüğünde, her sevindiğinde, her sevdiğinde aslında etrafa maddiyat dağıtmaya başladığını göreceğini e, söylemiş. Sonunda yediği ilk tokatla da zevklerin bitme noktasında olduğunu fark edeceğini, buna şöhretin altın vuruşu dendiğini söylemiş.
Bayağı güzel anlatmış. Tecrübesini anlatıyor, yaşadıklarını anlatıyor, etrafında gördüklerini anlatıyor. Bayağı akıllı kızdır. Yani çok zekidir Hülya Avşar. Ee, zaman zaman böyle derin, güzel uslubu olur. Zaman zaman da tabii çocuksu, sevecen, tatlı bir uslubu da oluyor ama e, kökeninde dine yatkın, dindar, derin düşünen bir insandır. Derinlikten, tutkudan, sevgiden zevk alan bir insan ama onu etrafında bulamıyor tabii. Onu kendisi de söylemişti benden konuştuğunda. Yani gerçek tutkuyu, gerçek sevgiyi bulamadığını, çevresinde bulamadığını açıklamıştı, anlatmıştı. Ee, etrafında gördüklerinde çok iyi analiz ediyor demek ki. Çok samimi anlatıyor. Güzel.
İnşallah.
İnşallah.